Ankara. Burası kocaman bir şehir. Kalabalık ama bir o kadar da yalnız. Kimi zaman soğuk, kimi zamansa sıcak. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musun? Burada kendini evinde gibi hissederken aynı zamanda hiç de ait değilmişsin gibi gelebilir. Ankara böyle bir yer işte. Bazen bir sokaktan geçerken daha önce hiç bulunmadığın bir yerde burası tanıdık dersin. Sanki geçmiş bir hayatında burada yaşamışsın gibi. Ya da belki de buraya ait değilsindir. Ama burası da sana ait gibidir. İlginç bir çelişki, değil mi? Bu şehrin duvarları, kaldırımları, yolları, binaları hepsi sana bir şeyler anlatır. Ama bazen de hiçbir şey söylemez. Gri duvarlar arasında kaybolurken bir pencerenin ardında yanan ışık seni durdurur. Kim bilir? Belki de o ışığın arkasında birileri çayını yudumluyor, sohbet ediyor, birileri gülüyor, birileri ağlıyor, birileri de belki seni özlüyordur. Ve en önemlisi Ankara bazen sana evin gibi gelir. Ama aynı anda o kadar uzak hissedersin ki işte tam bu yüzden Ankara. Hem sıcak bir kucak hem de buz gibi yalnızlık gibi. Tabelalara bakıyorsun. Bazıları sana hiçbir şey ifade etmiyor. Ama bazıları, ah o bazıları var ya, adını bile ilk kez duyduğun ama sanki çocukluğundan beri oradaymış gibi hissettiren tabelalar. Mesela bir sahafın önünden geçiyorsun. İçeriden eski kitap kokusu geliyor. Pencerenin kenarında sararmış sayfalar yığılı. Üzerine notlar alınmış eski bir kitap gözüne çarpıyor. İçeri girip eline alsan belki de sayfalarında kendinden bir şey bulacaksın. Belki de bir zamanlar burada oturup sayfaları karıştıran birileriyle yolların hiç farkında olmadan kesişti. Sonra bir çay ocağı görüyorsun. Dışarıdaki taburelerde oturan insanlar, duman tüten ince belli bardaklar. Kimisi haberlere göz atıyor, kimisi sessizce düşünüyor. O çay ocağında belki de yıllar önce biriyle oturmuşsundur. Ya da hiç oturmadın ya da oturmayı hayal ettin. Kızılay'a geliyorsun. Kalabalık, hareketli ama bir o kadar da durağan. Dolmuşlar durmadan inip binen yolcularla tanışıyor. Bir durup baktığında herkes birbirine ne kadar uzakta geliyor. Ama herkes aynı yalnızlığın içinde değil mi? Herkes ben gibi değil mi? Bazen bir sokakta hiç beklemediğin bir yerde bir şarkı duyarsın. Tanıdık bir melodi. Belki de onunla dinlediğin bir şarkıydı. Şimdi yıllar geçmiş. Belki o burada bile değil ama şarkı seni onun yanına götürüyor. Belki çok istediğin bir yere, belki de hiç ama hiç istemediğin bir yerde buluyorsun bir anda kendini. Ankara'da her yerde böyle anılar var. Tanımadığın ama tanıdık gelen yüzler. Daha önce hiç gitmediğin ama sanki bir zamanlar orada oturduğun kafeler. Hep geçip gittiğin ama bir gün mutlaka durup içeri girmelisin dediğin kitapçılar. Bu şehirde her şey gri. Gökyüzü, yollar, binalar. Sabah uyuyorsun, perdeyi açıyorsun. Gökyüzü yine gri. Sokağa çıkıyorsun, rüzgar yüzünü kesiyor. Bazen o kadar soğuk oluyor ki nefesin bile görünür hale geliyor. Bazı şeyler de öyle işte. Olmamış ama iz bırakmış. İçinde kalmış ama anlatılmamış. Bir şey yaşanmadı evet ama yaşanabilirdi. Öylece durdu, havada asılı kaldı, nefes gibi. Görünür ama tutulmaz.
Ve bazı şehirler gibi bazı hisler de hiç güneş görmüyor. Griye alışıyorsun yer yer. Ama yalnızlık sadece havada değil, sokaklarda da var. Bir otobüs durağında beklerken yanındaki insanlarla göz göze geliyorsun. Ama kimse hiçbir şey söylemiyor. Kaldırımda yürüyorsun. Herkes kendi dünyasında. Belki de bu yüzden Ankara'da insanlar kolay kolay göz göze gelmez. Çünkü herkesin içinde bir şeyler eksik. Ya da bana öyle hissettiriyorlar. Bazen yalnız yürüdüğün sokaklarda sanki bir yanında yürüyormuş gibi hissedersin. O an bir şeyler hatırlarsın. Bir zamanlar o yolları birlikte yürüdüğünü, birlikte üşüdüğünüzü, birlikte gülümsediğini ama artık şimdi yok. Ve şehir daha da gri görünüyor. Ankara böyle bir yer işte. Yalnızlığı seviyor. Seni içine çekiyor. Seni bir yerlere ait hissettiriyor ama aynı zamanda yabancı bırakıyor. Bir gün ansızın dönüp baktığında burası benim şehrim mi diye sorguluyorsun. Çünkü Ankara bir yanıyla evin, bir yanıyla ise hiçbir yere ait değilmişsin gibi hissettiren o yer. Ve Ankara aslında benim için ev. Bu video boyunca Ankara'yı sana anlatmaya çalıştım. Ama aslında Ankara'yı değil de Ankara'nın sende bıraktığı hisleri anlattım. Eğer bir gün bu şehre gelirsen ya da bu şehirden gidersen belki de bu anlattıklarımı hatırlayacaksın. Belki bir tabelaya takılacak gözlerin. Belki bir çay ocağına. Belki de gri sabahın ortasına. Ve işte o zaman Ankara'nın ne demek olduğunu gerçekten anlayacaksın. Evet, video bu kadardı. Aslında videoyu daha uzun yapmak isterdim ama hislerin zorlama olmasına aşırı karşıyım. Bu videoda duydukların tamamen benim kendi hislerim. Sen Ankara hakkında ne hissediyorsun bilmiyorum. Ama eğer benden bir şeyler bulduysan kanalıma seni davet ediyorum. Abone olmayı unutma. Bu yanda çıkan arkadaşlar yine geçen haftanın donatorları. Aşağıda donate linkim var ve donate'lere mesaj da bırakabiliyorsunuz artık. Önceden galiba bırakamıyordunuz. Çünkü kimse bırakmamıştı. Ben de bırakamadığınızı düşünmeye başlamıştım. Ama bu arkadaşı çok sevdim. Anonim kendisi. Yani ismini vermeyi tercih etmemiş. Çok teşekkür ederim spesifik olarak. Direkt ona yani. Mesajda bırakmayı istediği veya öyle şeylere özendiği için vesaire. Çok teşekkür ederim öncelikle bu videoyu izlediğiniz için. Çok teşekkür ettim herkese. O zaman kalın sağlıcakla diyelim. Ne diyelim? Finito. Bye.